Herkese selamlar benim güzel ve değerli takipçilerim, arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine şahane bir cilt bakımı yapacağız. Hemen tarife geçiyoruz. Bir adet havuç alıyoruz arkadaşlar. Ufak rendeden havucu rendeleyelim. Evet, havucumuzu rendeledik arkadaşlar. Havuç bizim cilt bakımımız için çok faydalı bir bileşendir. Beta karotin içerir ve cildi gençleştirir ve beyazlatır. Havucun suyunu sıkalım. Havuç suyundan bir yemek kaşığı alıyoruz. Ve havuç suyuna aspirin ekleyeceğiz. Büyük aspirin tabletlerinden iki tablet ekleyelim. Önce aspirin tabletlerini havuç suyunda ezelim. Gördüğünüz gibi aspirin tabletleri havuç suyunda da hızlı bir şekilde eriyor. Şimdi buraya klasik yoğurttan iki yemek kaşığı ekleyelim. E vitamininden beş damla ekleyelim. Şimdi tüm bileşenlerimizi güzelce karıştıralım.
Bu yüz maskesi cildi hızlı bir şekilde gençleştirir. Ciltteki oluşan lekeleri yok eder, siler, temizler. Cilt hücrelerini yeniler, onarır ve sarkık cildi güzel bir şekilde evde böyle hazırlayıp kaldırabiliriz. Evet, yaşlanma karşıtı ve cildi beyazlatıcı güzel bir yüz maskesi hazır oldu. Şimdi kalan havuç suyunu alıyoruz. Üzerine yüz mililitre temiz su ekleyelim. Limon alalım arkadaşlar. Limon suyundan bir çay kaşığı ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ve bir sprey şişesine dökelim. Evet, şimdi biz bir güzel cilt toneri hazırlamış olduk. Gelin hep beraber hem yüz maskesini hem cilt tonerini uygulayalım. Önce tabii ki de yüz maskesinden başlayacağız arkadaşlar. Cildimizi güzel bir şekilde temizliyoruz, yıkıyoruz, kuruluyoruz. Ardından yüz maskemizi uygulamaya başlıyoruz. Yüz, bu yüz maskesini haftada üç defa uygulayalım. Tüm cilt tipleri için uygundur yüz maskesi ve tabii ki de tüm yaşlar için de uygundur. Bu yüz maskesi ne yapıyor? Yüz maskesi cildin genç kalmasını sağlıyor. Cilt tabakasına elastikiyet kazandırıyor. Cildi muhteşem bir şekilde yüzü temizliyor, beyazlatıyor. Çünkü yine de gözeneklerde siyah noktalar oluşuyor. Siyah noktaları da temizliyor.
Ve güneşten, güneş ışınlarından cildimizde lekeler oluşuyor. Bu lekeleri de güzel bir şekilde beyazlatıyor. Cilt tonunu eşitliyor. Evet. Bu yüz maskesini tüm yüzümüze, boyun ve dekolte bölgesine ve ellerimize de uygulayalım arkadaşlar. Uyguladıktan sonra yirmi beş dakika yüzümüzde bekletelim. Ondan sonra önce ılık suyla yıkıyoruz. Ardından cilt temizleyicimizle tekrardan yüzümüzü yıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi maskeyi uyguladım ve yüzümü cilt temizleyicimle yıkayıp geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de cilt tonerimizle bir kez daha yüzümüzü siliyoruz. Bir pamuk yardımıyla alalım, hazırladığımız cilt toneriyle yüzümüzü bir kez daha silelim. Cilt toneri yüzümüzün pH dengesini dengeliyor arkadaşlar ve aynı zamanda da makyajın, maskelerin kaldıklarını tekrardan silip temizliyor. Gözenekleri açıyor arkadaşlar. Gözenekleri güzel bir şekilde temizlemiş oluyoruz. Derinlemesine temizlemiş oluyoruz ve bu havuçtan hazırladığımız cilt toneri cildimizi beyazlatmakla da yardımcı oluyor. Bu yüz maskesini haftada üç defa yapıyoruz ve tek kullanımlık yüz maskesidir bu. Başka, başka sorularınız varsa, ha, cilt tonerini buzdolabında bir aya kadar saklayabilirsiniz ve her gün iki defa zaten rutin bakımımızda kullanacağız ve tabii ki de maskeleri uyguladıktan sonra da kullanacağız. Yüzümüzü cilt toneriyle sildikten sonra ne yapıyoruz? Rutin bakımımıza devam ediyoruz ve cildimizi nemlendirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sabahları da güneşten koruyucu krem uygulamamız gerekiyor. O yüzden hem kışın hem yazın güneşten koruyucu krem S P F otuz ben kullanıyorum.
Amway firmasının kremidir. Bu kremi merak ediyorsanız, almak istiyorsanız ben videonun açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Türkiye için geçerlidir bu link. Geçiş yapıp oradan alabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok memnun kaldığım bir yüz kremidir. Ee, güneşten koruyucu kremidir. Hem nemlendiriyor yüzümüzü hem de güneşten koruyor arkadaşlar. Her sabah hem kışın hem yazın güneşten koruyucu kremi mutlaka uygulayınız. Evet. Sonra da tabii ki de sabahları işimize, gücümüze devam edebiliriz. Sorularınız varsa mutlaka yorumlar kısmında yazınız. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.